Havran Belediye Başkanı Emin Ersoy, şehir kabristanlığında incelemelerde bulundu. Kabristanlığın temiz olması gerektiğini ifade eden Ersoy, bu yönde çalışmaların devam edeceğini söyledi.
Bunları bir şekilde tüm mezarlığımızı temiz tutalım da mezarlığımız işi olsun ama böyle ziyaretçinin bol geleceği olan yatırlarımızı, zatlarımızı da bir şekilde daha etrafını ziyaretçilere böyle daha derli toplu olur.
Kabristan içinde taş, yabani ot ve çamur olmayacağına dikkat çeken Ersoy, bizzat kontrollerini kendinin yapacağını söyledi.
Çamlıbağ, Çamlıbağ Mahallesi şu tarafta, Macir Mahallesi bu tarafta, Macir Mahallesi.
Evet. Bunları gördüm.
İlçe kabristanında ayrıca tarihi kabirler de olduğunu, bunları gün yüzüne çıkarıp koruma altına alacaklarına dikkat çekti.
Bunları Ahmet, tamam mı?
Tamam başkanım.
Etrafları güzelce temiz. Bak bu bölgeler bilhassa.
Kabir taşı.
Kabirtaşı başkanım bak şu oraya bağlı, o da oraya bağlı.